Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kalburabastı tatlısı yapacağız. Kanalımın büyümesi için video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. İyi seyirler. üç buçuk su bardağı un ekliyoruz. bir buçuk çay kaşığı karbonat ekliyoruz. bir yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. iki yemek kaşığı irmik ekliyoruz. yirmi beş gram erimiş tereyağı ekliyoruz. Biz yoğurma işlemini hamur makinesinde yaptık. Hamurumuz yoğrulurken şerbete geçiyoruz. Bir tencereye iki su bardağı şeker ekliyoruz. Ve üzerine iki buçuk su bardağı su ekliyoruz. Orta ateşte kıvamına gelene kadar kaynatıyoruz. Yaklaşık on beş dakika. Kalburabastı tatlımızın hamurunun yoğurma işlemi bitti ve tatlının şeklini bir rende yardımıyla veriyoruz. Sonrasında hamurumuzu rendenin üzerine açıyoruz. Ortasına bir tatlı kaşığı ceviz ekliyoruz ve kapatıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika kontrol olarak tatlılarımızın üzeri kızarana kadar fırında bekletiyoruz. Sıcak olan tatlımızın üzerine soğuk şerbetini ekliyoruz. Ve üç saat tatlımızın şerbetini çekmesini bekliyoruz. Ve hazır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.